Evet, şu şikayetimizi daha önce konuşmuştuk. Şu kapaktan sürekli su atıyordu. Bu nedir diye de hatta bir video çektik. Şimdi şüphelendiğimiz bir sorunu termostatımızı değiştireceğiz. Termostat muhtemelen kapalı kalıyor. Ara ara bundan dolayı da altta aşırı basınç oluyor ve buradan su atıyor. Çünkü su attığında hararet falan olmuyor. Fanımız çalışıyor oluyor. Hararetimiz normal 90'da. Zaten çıkan su çok sıcak olmuyor. Yani durum bu. Şimdi sökelim, termostata bakacağız. Termostatımız şu. Mita marka.
Gitti mi sen?
Yok şimdi gideyim işte. Gideyim orada
Tam git Yaşar Usta'ya.
Şöyle Özdemir Otomarket'ten aldım ben bunu.
Tekrar almış.
araba için gayrı değiştirme şansım var.
Mita marka aldım.
Yeni araba almayı
Güzel olduğunu söylediler. Buyur usta.
önümüzdeki sahip çıkaracağız.
Hı?
Önümüzdeki sahip çıkaracağız.
Aynen.
Enjektörleri değiştirdim ben de. 2 sene önce Seçkin yaptıydı güya. Ne yapması ne bir şey hikaye.
Aynen.
Hı?
Aynen.
30.000 kilometre olmadan tekrar bozulur mu? Yapılmayacak.
Abi geri dur da
Tamam.
hile hile.
Şu an yaptıkları işlem hava vererek içindeki antifrizli suyu şey yapıyorlar. Bir bidonu almaya çalışıyorlar. Evet. Kırarak çıkartmak zorunda kaldık. Bakalım. Şu parçayı kırdık. İnşallah çıkar. Çıkan termostatımız şu.
Tamam ne şey yapayım Mehmet Ali la.
Şurayı kırarak çıkartmak zorunda kaldı usta. Çünkü şurası bu şey. Vida mı yalama olmuş dedin usta?
Evet.
Vida yalama olduğu için burayı sökemedi. Onun için şu termostatı kırmak zorunda kaldı.
1, 2, 1, 2,
Termostatın şurası da malzemede aşağı düştü. Birazdan görürsek onu da size gösteririm. Deneyecektim aslında termostatı ama hayırlısı. Böyleymiş.
Şimdi ne kadar takipçi.
Şu vida yalama olmuş. Usta onunla uğraşıyor. Bak şu vida.
Şimdi orada bir şey geçecek.
Onu nasıl çıkaracağız? Ona uğraşıyor.
Şu da öyle bak. Yine
Helezon yayını da değiştiriyoruz. Kırılmıştı. Onun da opar yenisini aldık. Götürüp değiştireceğiz şimdi. Evet, ustamı çekmiyoruz. Çünkü istemiyor çekilmek. Onun için şöyle helezon yayımı çekeyim. Helezon yayını da kırmıştık. Daha öncesinde bir kere değiştirdim ama sansürlü çekim yapmak zormuş ya.
Niye ki?
Şimdi görsele gireceğim diye. Ustam gelenekçi bir usta. Öyle sosyal medya falan istemiyor, sevmiyor.
Yenilikçileri gördük abi.
<laughs> Halbuki kendi mesleğinin şeyini saklıyor, gizliyor, farkında değil. Bence aslında bu meseleyi aşikar etse daha iyi olur. Yeniyi taktık buraya. Alt vidayı zor çıkarttı usta. Bakalım alt vida. Şu vidayı zor çıkarttı. Şunu. Ama şu anda iyi. Şu malzemeyi değiştirdik. Termostat. Aküyü söktük. Akü yuvasını söktük ve değiştirdik. Evet, helezon bir yayım daha kırıldı. Şöyle göstereyim. Bu ikinci yay arda arda kırıldı. Bunu değiştirirseniz ikisini birden değiştirin. Şöyle alayım. Bakın görüyor musun? Şuradan kırıldı. Aynı yerden sağ tarafta kırıldı. Bir hafta sonra da sol taraf kırıldı. Şu anda değişimini yaptık. Termostatın durumu bu. Termostatı değiştirdik. Araba kapaktan su akıyordu. Biz de termostattan şüphelendiğimiz için termostatı değiştirdik. Çünkü hararet yapmıyor. 90 derecede duruyor hararet hep ama kapaktan hava atıyor. Sürekli değil. 15-20 güne bazen denk geliyor bunu. Ve termostat bayağı yıpranmış. Bakalım sonuç ne olacak. Evet, 1.6 Doblo Multijet'in termostatını söktük ve deniyorum. Şimdi şu anda kapalı durumda. Birazdan açması lazım. Şuradaki en tepede gören pimin normalde yukarı doğru çıkıyor olması lazım.
Evet. Pimin ileri çıkması lazımdı. Çıkmadı. Şu anda içerisinde 90 dereceye yakın su var. Ama pim oynamadı. Geç açıyor. Geç açtığı için de hatta hiç açmıyor. Ya da açık kaldığı da oluyor. Gördüğünüz gibi pim, şu pimin çıkması lazım ki şuradaki siyah contayı şeyden ayırsın ve motordaki suyu ileri sürsün. Ama gördüğünüz gibi ileri sürmedi.